Bizim mala kebaptan bir tane şaşöle hakkı vermişler. O gerizekalı da gitmiş seksen milyon yapmış. Daha fazlasını yapsana ne olacak acaba?
Kusura bakma da canım, o sırada aç gözlülük düşünecek halde değildim. Kardeşimi rehin almışlar, tek derdim onu kurtarmaktı.
Balamir para istiyor, ne yapacak?
Ne bileyim ben ne yapacağız? İş var da biz mi çalışmıyoruz?
Buse'ye de kırgınım zaten. Adamın elinden kurtarmak için elimden geleni yaptım. Bademe düğünü bırakmadı ya.
Pardon da canım, bugün Buse'yi o adamların elinden kurtatan sen değildin, bendim.
Söyle bunu Dürüye, kırk yıl söyle ya.
E söylerim herhalde. Buse sana mı dedi? Bana dedi, yaptığın iyiliği hiç unutmayacağım diye. E sana iyi ben iyilik yapmışım ya.
Aa, doğru ya. O zaman bir tane şaşırı hakkımız mı var yani?
Evet.
Dürüye ne yapak biliyor musun?
Ne yapak?
Bu masanın üzerine komple para yapak.
Hadi komple, komple.
Aha zil çaldı ya.
Sen kapıdan gel oyala, koş.
Aa Şefik amcalar geldi. Dürüye gel, Şefik amcalar geldi. İçeri gelsenize.
Gelmeyelim evladım. Biz sizi çağırmaya geldik. Balamir'in katında apartman toplantısı var gene. Sizin de katılmanız lazım.
E artık siz de apartman sakini sayılırsınız. Her toplantıya gelmeniz lazım.
Dürüye bak ne diyor ya. Bize apartman sakini diyor ya. Şefik amca biz o para meselesini halledemedik ya.
Merak etme sen ay evladım. Para işini de halledeceğiz. Sizin kapıcılık işini de konuşacağız, halledeceğiz. Balamir bu apartmanda tek başına karar veremez.
O zaman siz inin Şefik amca, biz hemen geliyoruz.
Tamam canım, çabuk olun ha.
Senayı hemen şu şaşırıyı yaparım, yanımızda para bulunsun.
Ya Şefik amcayı duymadım. Parayı ödemeyeceksiniz dedi ya.
Öyle demedi. Dur bakalım onu konuşacağız dedi.
Peki o zaman ne yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Taze ceviz ne güzelmiş kelebeğim ya. Kurabiye gibi. Sağ ol. Bugün noter nezdinde de tutanak yaparak tespit ettiğimiz gibi bu kapıcı şahsiyetler tam iki saat on yedi dakika geç kaldılar. Çağla, al. Şefik abiye takdim et.
Ayıp oluyor Balamir abi. Yanında oturuyor yani.
Buyur Şefik abi.
Bunlar makbuzlar. Zabıt bu mu?
Evet abi, noter bey bizzat kendisi doldurdu.
Bu geçersiz Balamir.
Niye?
Bunda mühür ve imza yok.
Abi geçici olarak bugünlük, yarın o da olacak.
Ya resmi evrakta böyle bir şey olur mu? Geçici olarak bugün idare edin, yarın... Hadi bırak Allah aşkına, saçmalama ya şunu ya, geçersiz.
Ama niye Şefik abi yani?
Aa, tıkandı. Aa.
Boğuluyor mu ne?
Bana da öyle geldi.
Bana bak hele. Benim sihir yapma hakkım var ha. Buse'ye iyilik yaptıydım ya. Şaşure yapabilirim.
Boş ver Dürüye ya. Onu, onu para yaparız biz.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Bak bayağı beter oldu ha.
Kötüye mi gidiyor acaba?
Ölmesin sakın bu.
Ölürse bir şey olmaz. Kötülere bir şey olmaz çünkü.
Hadi ben şaşuramı yapayım ya.
Hadi yap da görek.
Baksana hep önünü kapamışlar. Nereye yapacağız ya?
Ha şurada aradan yapabilirsin.
Üzümü bitirme. Şaşula. Ayya bak çiğnemeden yutmuş.
Ne kadar büyük değil mi diyor ya?
Tam rahat olabilirsiniz burada.
Ay aklım gitti Balamir ya. Of.
Kelebem al şunu önümden ya. Ya ölüyordum az kalsın ya. Lanet olsun, bir daha eve meve sokmayalım bunu. Yemişim tazesini ya. Boğuluyordum Şefik abi. Ya insan hayatı ne kadar böyle pamuk ipliğiyle bağlı ya. Neyse kaldığımız yerden devam ediyorum. Bu Senayi Şeker ve Dürüye Şeker kardeşler apartman aidatlarını aksattıkları, düzenli ödemedikleri, hatta hiç ödemedikleri için apartmandan ihraç edilmişlerdir.
Dur bakalım Balamir Efendi. Sen buna gelişi güzel tek başına karar veremezsin.
Nasıl gelişi güzel abi? Elimde kapı gibi belgeler var Şefik abi.
Onların paralarını ben ödüyorum.
Nasıl yani?
Bak işte herkesin içerisinde ilişkimizi açık ettin. Olmadı şimdi.
Senin için değil, Dürüye için yapıyorum. Bugün o benim için hayatını tehlikeye attı. Benim yaptığım az bile kalır onun yaptığının yanında.
Ay canım benim.
Buse parayı ödediğine göre Senayi ve Duriye'nin apartmanda kalmalarında bir mahsur yok değil mi Balamir Efendi?
Peki ben ne olacağım?
Sen yeni kapıcı gelene kadar kapıcılık görevini idame ettireceksin.
Dur bakalım Balamir Efendi. Buna da sen tek başına karar veremezsin. Benim daha güzel bir önerim var. Ben Dürüye ve Senayi'nin tekrar bu apartmana kapıcı olarak alınmalarını öneriyorum ve oya koyuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Hadi hayırlı uğurlu olsun evladım.